Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler.
Merhabalar, ben Erdal. Şu anda 60 yaşındayım. Size 35 sene önce gittiğimiz define olayında ve sonrasında başımıza gelenleri anlatmak istedim. 1987 yılında köyümüzde çok samimi 4 arkadaştık. Hepimiz askerliğimizi yapmış, işimizde gücümüzdeydik. Ben, Rıfat, Halil ve Hamza. Hepimiz gariban ailelerin çocuklarıydık. Ben ilçede, tornacıda çalışıyordum. Rıfat babasıyla beraber tarla işleri yapıyordu. Halil ve Hamza ise bir fabrikada işçiydi. Hafta sonu oldu mu köyün yemyeşil tepelerinde akşamlar hayallerimizi anlatırdık birbirimize. Ben bizim köyden Nazlı'ya vurgundum. Halil yan köyden Safiye'ye. Hamza ise bir akrabasının kızı Ayşe'yi istiyordu. Rıfat'ın sevdiği yoktu. Tüm gün tarlada çalıştığı için belki biraz utangaç, biraz çekingendi. Kim bana kız verir havasındaydı yani. Hepimiz 25 yaşlarında tığ gibi delikanlılardık ama evlenmek için gerekli maddi durumu bir türlü yakalayamıyorduk. Kendimize zor bakarken elin kızının başını nasıl yakardık? Kızlar gerçi çok bir şey istemiyorlardı ama aileleri istiyordu. O zaman meşhurdu bilezik, köstek ya da set, başlık parası vesaire bir sürü şey vardı. Hepimiz ancak üçer beşer bilezik yapabilmiştik. Ailelerimiz de ancak kendilerine yetiyordu. O yüzden onlardan bir şey beklemiyorduk. Bir gün Halil, hafta sonu sizinle bir şey konuşacağım dedi. Biz, herhalde artık sabrı kalmadı, kızı kaçıracak, bizden yardım isteyecek sandık. Hafta sonu çekirdek, kola falan alıp tepeye çıktığımızda Halil biraz sırıtıyordu. Merakla anlat dedik. Rıfat hemen atıldı. Ne olacak? Kızı kaçıracak işte. Yardım edin diyecek dedi. Halil kahkaha attı. Ne kaçırması lan? Saçmalama. Elde avuçta yok. Kaçsak nereye gideceğiz? Size güzel bir haberim var. Eğer kabul ederseniz hepimizin hayatı değişecek. Hepimiz iyice meraklanmıştık. Halil mert çocuktu. Lafı uzatmadan anlatayım diyerek anlatmaya başladı. Fabrikada öğlen yemeğinde arka masamda ustabaşım oturuyordu. Bugün işler sıkı olduğundan yemeğe üçer beşer çıktık.
Ustabaşı Kurt Gözü köyündeki bir defineden bahsediyordu. Oradaki çobanlar bir mevkide geceleri sürekli yanan bir ateş görüyorlarmış. Aslında çıkarsak, bu sefil hayattan kurtulsak, 3 kuruşa çalışmasak falan diyordu. Karşısındaki arkadaş, onlar sahipli usta, aman diyeyim, sakın bulaşma, bizim bir akraba kafayı yedi bu yüzden deyince ustabaşı uzatmadı. Ben diyorum ki o defineyi biz çıkaralım. Hepimiz hayatlarımızı kurtaralım. Siz ne dersiniz? Hepimiz susup kaldık. Tabii ki isterdik ama biz de iyi kötü define hikayeleri duymuştuk. Biraz da tırsıyorduk. Ama böyle çalışarak da hayata epey geç kalıyorduk. İlk ben tamam dedim. Diğerleri de arkamdan geldi. Böylece bir akşamda biz define çıkarmaya karar verdik. Halil, hoca eşi Fasafiso. Zaten 4 kişiyiz. Bir pay da ona vermeyelim. Ne bulacağımız belli değil. Ayrıca hocayı nereden bulacağız diyerek küfür etti. Bir dahaki hafta sonu ödünç alacağımız bir araçla Kurt Gözü'ne gidecek ve gezerek çobanlardan bilgi almaya çalışacaktık. Her ihtimale karşı kazma kürek de götürelim dedi Halil. İşaret koyup bırakırsak başkasının bulup çıkarma ihtimali de var ve bunu istemeyiz. Öyle değil mi? Böylece bizim define hikayemiz başlamış oldu. Kurt Gözü'ne gittiğimizde malum köylüler misafirperver. Gelin gençler çay söyleyelim falan diyerek kahveye oturttular. Zaten az buz simalar tanıdık. İlçede karşılaşmışlığımız var. Biz de 3-5 köy ötedeyiz. Şöyle gezelim falan diye çıktık diyerek başladık dedelerle sohbete. İşte köy şöyle güzel, böyle güzel. Keşfedilip bozulmamış falan diye zarf attık. Amcalardan biri fırsat olsa bozacaklar da fırsat olmuyor diyerek konuya girdi. Bizim dağlarda defineler var. Bir ikisi bulup çıkarılınca epey gelip deşen oldu ama arkalarına bakmadan kaçtılar. Onların hepsi sahipli. Kulaktan kulağa yayılınca şimdi gelip arayan yok dedi. Demek ki define işi doğruydu. Bundan emin olmuştuk ama korkmuştuk da. Ben hemen amca nasıl sahipli, yani neler olup bitti ki bu kadar korktular diye sordum. Oğlum, eskiler defineleri gömerken başlarına nöbetçi gibi cinler koyarlarmış ki kimse alıp çalamasın. Buraya gelenler de daha kazmayı vurur vurmaz kocaman kara kara varlıklar görmüşler. Dayak yiyen de oldu, korkudan dili tutulan da. Bu da duyulunca şimdi gelen olmuyor pek. Çobanlar geceleri görüyor 3-5 yerde yanan ateş. Ama kimse yaklaşamıyor tabii. Hepimiz birbirimize baktık. Gerekenleri öğrenmiştik. Amcalarla sohbet etmeye devam ettik. Az sonra kahvecinin 12 yaşlarındaki oğlu elinde bir tepsiyle çıka geldi.
Bize gözleme getirdi. Sıcak sıcak yedik, içtik. Vakit de artık akşam üzeri olmaya başlamıştı. Biz yavaş yavaş kalkalım diyerek hazırlandık. Gözden kaybolmalıydık ki gece biz de dağlarda yanan ateş arayacaktık. Bu hafta yeri tespit edecek, daha sonra kazmaya gelecektik. Çobanlar köydendi. Onlara sorarsak planımız anlaşılabilirdi. Köyün çıkış yolundan ilçeye doğru yol aldık yavaş yavaş. Tarlalarına akşam üzere giden amcalarla selamlaştık. Halil buraları iyice araştırmış. Köye arkadan Taş Köprü denen bir yerden giriş olduğunu öğrenmişti. 3-5 kilometre yoldan sonra sola sapan Halil, buradan ileride bir köprüden geçecek ve Kurt Gözü'nün tepelerine varacağız. Böylece oradan kimse bizim define işimizi anlamayacak. Nasıl plan ama, dedi. O arabayı yavaş yavaş sürerken biz de sağa sola bakınıyorduk. Köylü hakikaten milletin efendisiydi. Güneş daha yeni inmiş, hava yeni kararmıştı ama kimsenin evinde tek bir lamba yanmıyordu. Çünkü bu insanlar çok erken yatıp çok erken kalkıyordu. Durmadan, yılmadan üretiyordu. Taş köprüyü geçtik. Hava iyice kararmıştı. Tek tük yanan sokak lambaları hariç hiçbir ışık yoktu. Usul usul kurt gözünün tepelerine doğru çıktık. Ancak belli bir yerden sonra artık araba ilerlemediği için arabayı bırakıp yola yayan devam etmeye karar verdik. Arabayı koca bir ağaçlıkta bıraktık. Kalan yolu yürüyecektik. İki kazma, iki küreği dönüşümlü taşıyacaktık. Hep birlikte usul usul yürürken elimizde iki fener vardı ama dikkat çekmeyelim diye açmıyorduk. Onları hazineyi çıkarırken kullanacaktık. Aksi gibi o gece ay ışığı da yoktu. Herkes birbirinin ardına düşmüş, tişörtünden tutunuyordu. Tek amacımız herhangi bir ışıkla dikkat çekmemek ve olası bir ateş olayını gözden kaçırmamaktı. Böylelikle yaklaşık 2 kilometre yol yürüdük. Tepeye çıktık. En sonunda biri saat kaç dedi. Öyle tırsmış, öyle korkmuştuk ki kim diyor kimse anlamadı. 22.40 dedi Halil ve ekledi. Artık burada konuşlanalım. Bakalım ateş ya da başka bir şey var mı? Sonra ona göre davranırız. Herkes olduğu yere çöktü. Birer sigara yaktı. Başladık beklemeye. Hemen hemen bir saat çıt çıkarmadan üst üste sigara içerek bekledik. Sürekli sağa sola, tepelere bakıyorduk ama herhangi bir ateş görememiştik henüz. Derken beklenen oldu. Tepenin eteklerinde önce bir, sonra 2, 3, 5, bir sürü ateş yandı. Hemen hemen tepenin her köşesinde alevler yükseliyordu. Ben bir ya da iki ateş beklerken neredeyse 10 ateş çarpıyordu gözüme. Halil, saklıyorlar dedi. Defineyi bizden saklıyor, bizi şaşırtmaya çalışıyorlar. Sonra durdu.
Cebinden birkaç parça kağıt çıkardı. Dizleri üstüne çöktü ve yüksek sesle bazı sözler söylemeye başladı. Ne dediği hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Arapça mı, Farsça mı, başka bir dil mi bilmiyorum. Sürekli yüksek sesle okudu. Biz zaten bir şey söylemeden oturup okumaya başladığı için biraz tedirgin olmuş, biraz da korkmuştuk. Çıt çıkarmıyorduk. Bildiğin ayakta kıpırdamadan bekliyorduk. Ne kadar okudu bilmiyorum ama herhalde bir 20 dakika rahat geçmiştir. Sonra o alevlerin her biri teker teker sönmeye başladı. En sonunda tepenin epey yamacında tek bir ateş kaldı. Halil okumanın yorgunluğuyla nefes nefese kalmıştı ama sonunda evet işte dedi ve güçlükle ayağa kalktı. Define orada, çabuk olun. Orayı da söndürmeden, hazineyi kaçırmadan gidelim. Tepeye doğru tırmanırken herkesin sırtından terler süzülüyordu inanın. Elimizden geldiği kadar hızlı olmaya çalışıyorduk. Hepimizin hayatı bu defineye bağlıydı. Ancak hepimizin aklında şu soru da vardı. Halil bu kadar okumayı nereden öğrenmişti ve ne için okumuştu? Rıfat bir ara bana yaklaşıp gelmeyelim birader, bu neydi şimdi? Ne okudu bu it dedi. Şşt dedim sadece. Bu o anki korkumdan verdiğim bir tepkiydi. Çünkü ben de ne olduğunu bilmiyor, en az Rıfat kadar merak ediyordum. Ateşin olduğu bölgeye hızla yaklaştık ve alev sönmeden vardık. Hala adam boyu ateş vardı ortada. Halil yine dizüstü çöküp okumaya başlayacaktı ki bizi uyardı. Şimdi okuyacağım ve bu ateş sönecek. Sonra kazıp çıkarıp gideceğiz. Herkes rahat olsun ve kimse içinden dua ya da herhangi bir şey okumasın. Halledip gidelim şu işi dedi. Halil'in sanki artık aklı başından gitmiş gibiydi. Gözünü para hırsı bürümüştü. Nasıl cesur, nasıl dik duruyordu anlatamam. Bu hepimizi işkillendirse de ses de edemiyorduk. Sonuçta hayatımız bu çıkacak defineye bağlıydı. Bulan da bizi ortak eden de oydu. İstese yapmazdı. Halil okudu, okudu. Yüksek sesle içe ürperti veren kelimelerle okudu. Derken dediği gibi alev yavaş yavaş alçaldı ve sonunda söndü. Halil sırtımıza taşıdığımız kazma ve kürekleri işaret ederek hadi dedi bize. İkili gruplar halinde deli gibi kazmaya başladık. Ama nasıl bir telaş, nasıl bir heyecan bu anlatamam. Ancak yaşayanlar bilir. Öyle değişik bir durum ki sanki iğneyle kuyu kazıyoruz. Vur vur o çukur açılmıyor. Vur vur bir arpa boyu yol alınmıyor. Derken Rıfat çığlık attı. Vurduğu kazmanın ucunda tam ortadan ikiye bölünmek üzere olan bir yılan yavrusu vardı. Kazmanın sivri ucunda tam ortadan yaralanmış yılan yavrusu kıvrım kıvrım kıvranıyordu. Bildiğin can çekişiyordu. Rıfat Çok üzgündü ama yavrunun öyle can çekişmesi de içini iyice acıtıyordu. Kazmanın sivri ucunu yere vurarak yavruyu tamamen ikiye böldü. Yavru yılan ikiye bölünmüş, cansız kaldı öyle. İki parça da biraz kıvrıldı, kıvrandı, sonra durdu. Hepimiz çok üzülsek de yapacak bir şey yoktu artık. Kazmaya devam ettik ama bir türlü bir adım yol alamıyorduk. Kaç saattir kazmamıza rağmen çukur hala 40 santim civarıydı. Bu sırada kendine gelen yine Halil oldu. Defineyi vermeyecekler. Gidelim. Gerekirse hocayla geliriz. Buraya bir işaret koyalım. Yapacak başka bir şey yok. Zaten sabah olmak üzere dedi. Hepimiz salak salak birbirimize baktık. Rıfat atıldı. Birader, güç bela bulduk zaten. Bence bırakmayalım. Elbet bu çukurun da bir dibi var. Kazıp alalım. Bitsin gitsin dedi. Allah biliyor ya. Biz de ona hak veriyorduk. Aynı derdi, aynı stresi, aynı geceyi bir daha yaşamak istemiyorduk. Elimizdeki kazma küreği bırakmadığımızı gören Halil, anladım, tamam o zaman, kazmaya devam edin dedi. Der demez biz de devam ettik. Çukur hala yarım metre. Ortada bir şey yok ama hepimizin ayıptır söylemesi göğünden ter akıyor. Kaz Allah kaz, bir şey yok. Derken önce Rıfat, sonra ben sırayla üşüdüğümüzü fark ettik. Ortam soğudu. Fenerler birden söndü. Her yer kapkaranlık oldu. Bırak kazmayı, birbirimizi göremiyoruz. Herkes el yordamıyla birine dokunma derdinde. Hani yalnız olmadığını anlamak için. Neredeyse el ele çember oluşturduk. Sonra hepimizin aynı anda gördüğü o kara dört varlık çıktı ortaya. O karalık nasıl tarif edilir ki bilmiyorum. Hani gecenin karasından daha karalar. Simsiyah mı demeliyim yoksa? Yemin ederim iki insan boyu hepsi. Hepsi kara. Ne el, ne yüz, hiçbir şeyleri belli değil. Altımıza sıçacağız neredeyse. Hani duyduk, ettik bunları da inanmadık daha önce. Kahvedeki amcaların dediklerini düşünüyoruz aynı anda. Acaba çarpılır mıyız? Yoksa delirir miyiz? Acaba kafayı mı yeriz diyoruz içimizden. O dört gölgeden biri daha da büyüdü. Bir minare boyu oldu. Sonra hepimize bakarak
Siz bize ait olanı nasıl almaya kalkarsınız?
dedi. Can vermek ne ki? Herkes kendi derdinde. Kaçmak istiyor, kaçamıyoruz. Kaçmayı bırak, kıpırdayamıyoruz bile. Halil aklınca bir şeyler söylemeye çalışıyor ama öyle manasız konuşuyor ki anlatamam. Anlayacağınız okuyamıyor. En çok büyüyen kahkaha attı. Bir anlık çözüldük biz. Sonra hepimiz farklı yönlere koşmaya başladık. Herkes kendi canını kurtarma derdinde. Kimse kimsenin umrunda değil. Define aklımızdan çıktı zaten. Koştum. Ciğerlerim patlayasıya koştum. Arkamdan gelen iki gölge
Koş Ademoğlu, koş.
Dedikçe koştum. Sonra saat kaçtı bilmiyorum. Herhalde bitip, tükenip bayılmışım. Gözümü açtığımda kahvedeydim. Başımda dünkü amcalar vardı. Oğlum hayırdır diyorlardı. Önce anlatmaya utansam da arkadaşlarım, onlar neredeler dedim önce. Biz seni bulduk sadece. Onlar da mı vardı dedi kahveci. Doğruldum. Ağlamaya başladım. Eğer onlar yoksa bir şeyler yolunda değildi belli ki. Her şeyi anlattım. Tüm köylü toplanıp arkadaşlarımı aramaya çıktı. Akşam üzeri Halil ve Hamza'yı da bulup getirdiler. Söylediklerine göre yayan gidilemeyecek bir mesafede bulmuşlar. İkisi de delirmiş gibiydi. Beni görünce sarıldılar. Ama bir sorun vardı. Rıfat. O yoktu. Köylü bizi ele vermedi. Kaçak kazı falan demedi. Gezen çocuklar kaybolmuş dediler. Rıfat yoktu. Günlerce arandı. Yok, yok, yok. Biz çaresiz eve döndük. Günlerce Rıfat'tan haber bekledik. Ama yok. Ben de diğer üç arkadaşım da kabuslar gördük. Herkesin gördüğü şey aynıydı. Dört kara gölge. Herkes seferber oldu. Rıfat arandı ama bulunamadı. Ailesi bize düşman oldu. Oğlunu sordu ama bulunamadı. Bir ablası olan Rıfat'ın anne babası perişandı. Bize Allah belanızı versin diye diye bir hal oldular. Rıfat yoktu. Öyle ya, biz beraberdik. Biz döndük. O yoktu. Nasıl diyordu babası. Nasıl siz geldiniz de benim oğlum yok. Ne kadar bilmiyoruz desek de olanları aynen anlatsak da ikna olmadılar. Böylece onlar beddua ederek, biz kabuslar görerek 3-5 yıl geçti. Ben de, Halil de, Hamza da evlendik sevdiklerimizle. Kabuslar devam etse de defineden almadığımız için içimiz rahattı. Hocalara gidip muska yazdırdık. Kurt gözüne bir daha gitmedik. Ama insanoğlu nankör ya da korkak, her neyse. Rıfat'ı bir daha hiç aramadık, hiç sormadık, cesaret edemedik. Hepimiz köyümüzde yaşamımıza devam ederken bir yaz köyü yılanlar bastı. Ama öyle böyle değil. Her yer, her ev yılan. Küçüklü büyüklü, irili ufaklı her yer yılan. İnançlı köyde öldüren yok ama bir çare diyor herkes muhtara. İlaçlar, zehirler derken baktılar azalma yok. İmama gitti herkes. Bizi suçluyorlardı. Sabah erken vakit çaldı kapım. Halil'di gelen. Kanka yılanlar var ya, herkes bizi suçluyor. Bunlar defineye gitti. Ondan geldi yılanlar diyor. Bak bizi taşlarlar. Kaçalım dedi. Ala uykulu ne diyorsun dedim. İçeri girdi. Uyanan karım çay demleyip getirdi. Halil emindi. Kanka bunlar bizi suçluyorlar. Biliyorum. Bizden başka defineye giden yok. Rıfat'ın ailesi de bizi suçluyor. Bak bizi öldürürler. Kaçalım. Halil korkmuştu. Bu belliydi.
Sen bir rüya falan mı gördün dedim. Evet dedi. Bir yılan geldi. Sonra insan oldu. Sonra her yer karıştı. Gidelim kanka, ne olur. Haklıydı. Aynı rüyayı ben de görmüş. Hayra yorayım demiştim. Ama bu rüyanın hayır olmadığı belliydi. Kafama takılan define olayı olalı epey zaman olmuştu. Hangi mantıkla bizi suçluyorlardı? Bunu anlayamıyordum. Tam konuşurken imamın verdiği ilanla kendimize geldik. İmam herkesi camiye davet ediyordu. Konuşacaklarının çok önemli olduğunu söylüyordu. Halil'le birbirimize baktık. Gitmekten başka çare yoktu. Öğlen namazı vakti gelmişti. Bunun rahatlığıyla camiye gittik. İmam konuştu. Köyü yılanlar bastı. Biliyorsunuz, dün gece bana iki varlık geldi. Gidecekler ama bizden birilerini istiyorlar. Kimdir dedim. Güldüler. Ben de korkudan uyandım. Durum vahim. Herkes dikkatli olsun. Evet, istedikleri bizdik ama olmazdı. Çoluk çocuk sahibiydik. Ne yapar, ne ederiz diyorduk. Halil, Hamza ve ben ölesiye korkuyorduk. Camiden çıkışta kenara çekilip konuştuk. O geceyi hatırladık. Yılanı Rıfat öldürmüştü ve kazayla olmuştu zaten. Üstelik zaten Rıfat ortada yoktu. Yani onu muhtemelen almışlardı. Defineye de dokunmamıştık. Şimdi bizden neyi, niye istiyorlardı? Anlamıyorduk. O anda tek baskın duygu vardı içimizde. Korku. Derken gece oldu. Sabaha acı çığlıklarla uyandık. Hamza evinin ahırında kendini asmıştı. Bıraktığı notta eşi ve çocuklarına beni affedin yazmıştı. Bu Halil ve beni iyice delirtse de ses etmedik. Sonumuz yakındı. Bu belliydi. Ama ani bir gelişme oldu. Hamza'nın ölümünden sonra ne Halil ne ben kabus görmedik. Yılanlar köyden çekilip gitti. Sadece biri kaldı. Köyün kör kuyusundan çıkıp gelen yılan yaklaşık 1 metrelik bilek kalınlığında bir şeydi. Sürekli köyde dolanıyordu. Kimseye zararı yoktu. Bilakis insan gördü mü kaçıyordu. Aylar geçtikçe bu yılanın en çok Rıfat'ın evinin önünde dolaştığını anladık. Nasıl oldu? Onu da anlatmadan geçmeyeceğim. Rıfat kaybolduktan sonra anne babası dertten hasta oldular. Bildiğin eriyip gitti insanlar. 3 ay arayla öldüklerinde o yılan ikisinin cenazesinde kapılarda beklemişti. Bildiğin cemaate ve tabutlara bakıp öylece kalmıştı. Önce annesi ölünce cenazesinden sonra gitmedi hiç oradan. Ne zaman görsek yılan eve doğru bakıyor. Sanki bildiğin kapıda nöbet tutuyordu. Böylece o yılanın bir şekilde o evle ve Rıfat'la bilgisi olduğunu anladık biz. Babası da ölünce yılan gidip boş eve yerleşmiş. Çoğu kimse eve girip çıkarken gördü yılanı. Kimi köylü öldürelim dese de kimse cesaret edemedi. Yılan bir dönem yaşayıp gitti orada.
O köylüye, köylü ona zarar vermedi. Dışarıda evli olan ablası da vardır bunda da bir hikmet diyerek miras kalan evi hemen satmadı. Yani yılana dokunmadı. Böylece bir zaman geçti. İlk çocuğumu okula götürdüğüm bir gün karşımda duran insanı görünce öleceğim sandım. Bu Rıfat'tı. Yani Rıfat'ın yaşlanmış haliydi. Yaklaşıp "Rıfat sen misin?" dedim. Tıslayarak kaçtı benden. Ne olduğunu anlamadım ama emindim. O Rıfat'tı. Acaba hayal mi gördüm diyerek tedirgin oldum. Zaman zaman ruhu geldi herhalde dedim. Korktum. Ama kanlı canlı görmüştüm Rıfat'ı. Bir hayal nasıl bu kadar canlı olabilirdi ki? Günlerce evlerinin önünde nöbet tuttum. Evet, yılan evde yaşıyor, tıslayarak çıkıp gidiyor, sonra geri dönüyordu. Yılanla o gördüğüm Rıfat arasında bir bağ olduğuna emindim ama bu neydi? Çözemiyordum. Yaklaşık bir ay içinde kahveye çıktığım bir gün herkesin korkulu gözlerle bir şeyler konuştuğunu gördüm. Hayırdır dedim. Ne oldu? Rıfat dedi kahveci. Rıfat geldi. Tıslayarak geziyor ortalıkta. O Rıfat mı? Cin mi bilmiyoruz. Köylü tedirgin. Hoca arıyoruz. Herkes gördü mü dedim. Köylü kafa salladı. İki çocuğum vardı. Onlara da eşime de kıyamazdım. Eğer bu Rıfat gerçekse ve geri döndüyse mutlaka benden veya Halil'den bir isteği vardı. Hamza zaten kendini öldürmüştü. İyi de bizden ne isteyebilirdi Rıfat? Biz bir şey yapmamıştık ki. Tez hoca bulalım dedim. Herkes mutabık oldu. 2 günde hocayı bulduk. Rıfat geceleri görünüyordu. Bu da herkese cin olma ihtimalini düşündürüyordu. Tıslayarak gezmesi bile bizi ürkütmeye yetiyordu. Hoca baktı. Evet dedi. Bu Rıfat. Ama ne olduğunu anlamak için bana getirmeniz lazım. Nasıl ederiz, nasıl yaparız derken eter dedi biri. Bayıltıp götürelim. Ancak böyle olur. Tamam dedik. Epey iyi bir paraya rica minnet eter alıp Rıfat'ı gece bekledik. Gelmedi it. 3 gece gelmedi. Her gece tıslayarak gezen adam gelmedi. Bu sırada Rıfat'ın evli ablası geldi dışarıdan. Olayları duymuşlar. O da kardeşim yaşıyor umuduyla kalkıp gelmiş. Rıfat nerede dedi. 3 gündür yok dedik. Ağladı. Belli ki tek kardeşi için epey umutlanmıştı. Evinde kaldı. Biz de üzgün, kadına bir şey diyemedik. Sabah köyde yer yerinden oynadı. Rıfat, kardeşim yaşıyor diye bağırıyordu ablası. Biz nedir, ne değildir demeden anlattı. Ağladım, namaz kıldım. Yaşıyorsa gelsin dedim. Geldi. Gece geldi. Siz bilmezsiniz. Rıfat'ın koltuk altında bir işaret vardı. Ona baktım. Evet, o Rıfat'tı. Tıslayarak bana bir şeyler anlatmaya çalıştı ama anlamadım. Kardeşimi kurtaracağım. Beni o hocaya götürün ne olur. Çoğunun karı kafayı yedi diye düşündüğüne eminim.
Ben öyle demedim. Çünkü o gece yanındaydım Rıfat'ın. Başına ne geldiyse o ölen yavru yılan yüzünden geldiğini biliyordum. Muhtar, ben, ablası ve köylüden birkaç ileri gelen Rıfat'a eter koklatıp bir şekilde hocaya götürdük. Daha baygındı ve ayılsın istemiyorduk. Ne tepki vereceğini, ne yapacağını bilemezdik. Adam konuşmuyordu ki, tıs tıs tıslıyordu. Belki de başka bir varlıktı. Hiçbirimiz bilmiyor ve korkuyorduk. Hoca bakımını yaptı. Uyanmasın aman hocam dedik hep beraber. Başında okudu, üfledi. Uyanmaz merak etmeyin dedi bize. Sonra anlattı. O gece Rıfat kazayla bir cin yavrusu öldürmüş. Siz kaçabilmişsiniz ama onu kıstırmışlar. Ceza olarak yılan gibi dünyada 15 yıl sürünecek demişler. Cezası bitmiş. Defineden almadığınızı, yılanın kazayla öldürüldüğünü söyledim. Pazarlık ettim. Şimdi normal haline dönecek. Ancak 3 keçi vereceğiz dedi. Ablası ağladı. Benim ondan başka kimsem yok. 3 değil, 13 keçi veririm. Yeter ki Rıfat normale dönsün. Hoca tamam dedi. 3 keçi alındı. Gece hocayla beraber o tepeye gittik. Kurbanları hocanın okumalarıyla birlikte bir ritüelle verdik. Tıslayan Rıfat normale döndü. Olan Hamza'ya oldu. Define birini kurban aldı. Birini de yıllarca yılan şeklinde yaşattı. Hocaya Hamza'nın durumunu sorduk. Neden dedik. Zaten tüm bunlar olurken Halil yaklaşmadı bile. Ben vicdan azabıyla gittim hep. Kimisi grip olur ayakta atlatır, kimisi yatak döşek yatar bilirsiniz. Sizde de kabuslardan ve olanlardan en çok etkilenip korkan Hamza olmuş. Kendini bir türlü toparlayamamış. Cinler vesvese verdikçe ruh sağlığını kaybetmiş ve sonuçta intihar etmiş. Onun intiharı fiziksel zayıflığından kaynaklı. Yoksa sizden bir fazla bir şey yaşamamış. Bak nasıl sen geldin, Halil korkudan gelemiyor. Bu da onun gibi bir şey dedi hoca. Ah kardeşim Hamza. Keşke daha çok konuşsaydık, daha çok dertleşseydik. Birbirimize daha çok destek çıksaydık da sen de hala aramızda olsaydın. Rıfat yavaş yavaş konuşmaya, insan içine çıkmaya başladı. Ben onunla hala görüşüyorum. Halil hiç yanaşmadı. Hamza'nın ölümüne çok üzüldü Rıfat. Çok ağladı. Tabii eskisi kadar aklı başında değil ama yaşıyor şükür. Biraz saf gibi, biraz zorlanıyor gibi ama yaşıyor. Ondan sonra hiçbirimiz paranormal bir şey yaşamadık. Hayatımıza normal devam etmeye çalıştık. Tabii Hamza'nın ölümünü de, Rıfat'ın yıllarca kayboluşunu da unutmadık. Şimdi nerede define lafı duysam kalkıp hemen orayı terk ediyorum. Öyle korkuyor, öyle ürperiyorum. Bildiğiniz elim ayağım titriyor define bile dendi mi? Çocuklarımı okuttum, büyüttüm. Gençlere her zaman çalışıp helal yoldan kazanmalarını tavsiye ettim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah cümlemizi korusun.
Allah'a emanet olun inşallah.